Sevgili yarışmacılar, tadacak olan yarışmacılarımız yerlerini aldılar. Sabırsızlıkla bekliyorlar tabii ki. Geçmiş olsun, tabaklarınızı da hazırladınız. İlk servisi yapabilirsiniz.
Evet. Hemen.
Dün kırmızı takımla başlamışız. Bugün tersten başlayalım isterseniz. Yeşil takım.
Et ortaya gelsin.
Hadi bakalım, ilk tadımı biz yapacağız.
Tadıma bekliyoruz, evet.
Heyecanlıyız.
Murat çok komik değil mi? Tolga geldi bak.
Manzara güzel arkadaşlar.
Evet.
Güzel gözüküyor.
Yani bilmiyorum.
Ha, güzel gözüküyor.
Kararı siz vereceksiniz, puanı da siz vereceksiniz. Buyurun yeşil takımı alalım hemen. Tadıma gelin.
Emeğinize sağlık.
Teşekkürler, ellerinize sağlık.
İnşallah arkadaşlar.
Hoş geldiniz
İnşallah.
İnşallah.
Hayırlı sınavımız üst kattadır.
Görüntü güzel. <laughs>
Ben mi tadıyorum?
Bir tat tat bak bakalım.
Hadi bakalım başla. Görüntü güzel değil mi?
Güzel canım, güzel. Tabakların sunumunu kim hazırladı? Çok merak ettim. Özellikle ana yemeğin.
Ee, Murat abiyle beraber yaptık. O ara Muhammed biraz rahatsızlanmıştı.
Evet, onu da hemen
Güneşten dolayı.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Muhammed.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Biraz güneşin altında ağır işçilik.
Evet. Yaylaların serin havasından <laughs> İstanbul'un güneşi birazcık çarptı.
değil. İyisin değil mi şimdi?
İyi iyi.
Tamam.
Şu an aynı şeyi aldım.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ayıp olmazsa çıkarabilir miyim ağzımdan?
Oo. Çıkarabilirsin tabii ki. Peçetem var orada. Peçeteyi tazeleyelim arkadaşlar. Yenileyelim.
Hemen dedi ya peçeteyi ver, peçeteyi ver böyle ağzım. Ben dedim ki herhalde bu bocuk bir şey çıktı daha içinde. Bir hayvan çıkmış olabilir da sinek minek olabilir. Doğada ez. Hemen aldı, salladı bu tarafa. Ya ben orada bittim. Ben, beni orada böyle üstüme sanki böyle soğuk sular tokuldu. Öyle bir şey oldu bana. Bir güneş vurmuş kafama. Bir de onun yaptığı iş beni bitirdi orada. Öyle moralim bozuldu ki ha böyle ağlamam geldi de benim takım arkadaşlarım böyle biraz beni sakinleştirdi.
Wow. Murat ağzına attı yemeği ama bence biraz şimdi bir tarafım diyorum ki kendime adam boğazında kaldı. Şimdi biraz yani boğazında kaldı. Dişlerin yok mu onu çiğip yutmaya? Şimdi o kadar da insanı bozmana gerek yok. Biraz sertti ama çok okeydi. Ben bayıldım harekete. Wow diye bir bum.
Oo. Abartıyor mu sence?
Antrikotu ağzıma aldım. Antrikot ağzımda büyüdü. Antrikotu yutamadım. O anki tepkiyle de yani suyu da bulamadım etrafımda. Çıkarmak zorunda kaldım peçeteyle.
Ayıp etti ama.
Ya boş ver, önemli değil ya.
Merak ettim.
Ben de çok merak ettim.
Elinize sağlık.
Olmaması gereken bir davranıştı. Ee, yapılmaması, boşluğuna gelmiştir, gençtir, heyecanlıdır. Ee, o an kafasında onu kurmuştur, yapmıştır. Ya da rakip görmüştür. Bunların her şeyi, hepsi olabilir. Ya da gerçekten etin sinirli yeri denk gelmiştir. Ee, hepsi olabilir.
Peyniri çok merak ediyordum ben.
Peyniri salatayla alırsan daha iyi olur.
Tadı kötü olsa yine yutarsın. Çıkardığına göre kötü bir şey var. Biz de onu bilmeyeceğiz. Tattıktan sonra anlayacağız.
Antrikottu galiba değil mi sizin?
Evet, Antrikot, aha.
Kesmişsin de hani. Zor mu pişti?
Yok, kolay pişti. Sadece sunum açısından kestik.
Sunum fikri kimden çıktı peki?
Efendim?
Sunumun fikri kimden çıktı bu şekilde?
Doğaçlama çalıştık biraz ya.
Doğaçlama çalıştık.
Ani gelişti yani. Herhangi bir planlama yok.
Şundan tekrar senin isteğin üzerine salatayla birlikte alacağım.
Siniri falan mı denk geldi etin?
Et sert olabilir belki.
Ha, sert olabilir belki de.
Elinize sağlık.
Sormak ister misiniz? Yani çıkarılan ürün hangisi onu merak ediyorsunuz galiba.
Evet. Evet, yani onu çok merak ettim açıkçası.
Murat?
Söyleyeyim mi?
Evet.
Tabii ki.
Bakın ette şimdi...
Yorum değil. Çıkardığın ürünü söyle, yorumunu orada alalım.
Antrikot.
Tamam.
Tamam.
Önceden emeğinize sağlık. Yani görüntü harbi iyi. Elinize sağlık. Peyniri kendiniz yaptınız değil mi?
Evet.
Organik peynir.
Hı.
Acaba ette mi bir tane ette falan problem vardı acaba?
Yok, yani ette problem yok abi.
Ben denediklerimde hiçbir sıkıntı olmadı ki.
Hiçbir problem yok.
Denediklerimde hiçbir sıkıntı yoktu.
Ben o kadar kötü olamayacağını düşünüyorum.
Yani ama Murat şov yapmak için çıkartmaz bence ya.
Bence de yani.
Hı?
Ama geri kalanları yiyor, bir şey de yok yani.
Ya Murat şov yapmak için çıkartmaz gibi geldi bana. Hani hakikaten
Zorla yiyorlar. Fark ettiği
Gerçekten mi?
Ette bir sıkıntınız var gibi görünüyor arkadaşlar. Yani yeşil takımda öyle bir tadım tepkisi görünüyor.
Antrikot ama daha ilk defa antrikot yiyorsunuz galiba.
Abi ben
Yani
Aynen ha, doğru
daha önce çok antrikot yedim de hiç ya baksana parçalamışsınız.
Demek yani, yani ilk defa antrikot dediğin için çiğnemen gerektiğini bilmiyor olabilirsin.
Bir de yani yani.
Tamam, yorumları orada alacağız.
Tamam, konuşuruz sonra tekrar.
Tolga'nın da affı yok.
Reyhanlı yazmıştın. Bunun içinde reyhan var mı?
Var.
Yani içinde reyhan arıyorsan içinde yok.
Yok, o şekil koymadınız değil mi?
Hayır, yok, yok. Hayır.
Pişirirken üstüne koyun.
Üstünde.
Üstünde. Tamam, o yüzden sordum.
Evet, sordun iyi oldu aslında
Karıştırdık da.
Dün çünkü Üstündeydi ya.
ya.
Nasıl?
Elinize sağlık.
Duyamadım pardon. Duymadım. <laughs> Öykü Hanım oradan bir şey dendi.
Duymadım.
Ne?
Ne dedi?
Çünkü üstündeydi ya dedim.
Ha, anladım.
İçinde değildi.
E sen almışsın taşı zaten.
İçinde de vardı.
<laughs> Taşı almışsın sen, sahiplendin. Benim duymama gerek kalmamış.
Teyit edelim dedik orada.
<laughs> Peki tamam. Duyduk, gördük.
Elinize sağlık.
Eyvallah.
Emeğinize
sağlık, emeğinize
Afiyet olsun. Yerinizi alabilirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.